Taç atışı Nevşehir'in. Ali Kuçi'ye doğru. Ali ortaladı Ali. Arkada Dilaver Güçlü. Volesi harika bir gol! Dilaver Güçlü! Nefis bir voleyle beraberliği sağladı Dilaver Güçlü. Ali Kuçi'nin ortası, Dilaver Güçlü'nün güçlü volesi. 1-1. Dakika 70. Gol Dilaver Güçlü. 3 dakikada 2 gol izledik. Nevşehir Gazi Stadı'nda. Önce Kaan Milay Bağış 1-0 üstünlüğü yakaladı. Yeni Mersin İdmanyurdu cephesi. Evet, Dilaver Güçlü sesleri şu anda yankılanıyor. Nevşehir Gazi Stadı'nda.